Merhabalar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yine aklımdaki kişi soru haritasıyla geldik. Biliyorsunuz ki soru astrolojisiyle aklımızdaki kişiye sorular soruyoruz. Her zamanki gibi duygu ve düşüncelerine ve ortak sürecimizde, olası sürecimizde neler var bunlara bakacağız. İlk olarak şunu söyleyelim ki aklınızdaki kişi şu anda çok ani bir eylemsellik halinde. Ya ani bir konuşma ya ani bir tartışma, daha çok eylemlerinin çok düşünülmemiş olabileceği veya uzun zamandır düşündüğü bir şeylerin aniden hareketini gerçekleştirme eyleminde olabileceği görünüyor. Bir karar dönemi, aynı zamanda kendi içinde çözemediği bir şeylerin cevabını sizde bulma isteği söz konusu olabilir. Fakat şöyle ki sizin enerjinizde ya bir uzaklaşma ya düşünmek, bir şeyleri sorgulamak, yorgunluğunuzu atmak için kendi içinize çekilme durumunuz söz konusu olabilir ki karşınızdaki kişi bunu anlamaya çalışıyor olarak görünüyor. Bir şeyleri çözmek istiyor. Son süreçte özellikle kendisini yorgun da hissediyor olabilir. Size karşı yoğun bir tutku halinde olduğunu da söylemeliyiz. Fakat bu tutku daha çok size aidiyet duygusu hissettirme ve hissetme durumuyla alakalı veya işte ilişkiyi sahiplenme dürtüsüyle alakalı, bir de aynı zamanda egosal tatmin meseleleri de burada söz konusu. Belli ki bu kişi bu ilişkiyi hem kaybetmek istemiyor hem de aynı zamanda kolaya kaçtığı, ilişkiyi garantilemek için daha stratejik davrandığı süreçlerde olabiliyor. Yani bu kişi sanki sizin istediğiniz gibi gelmektense kendisi bir çıkar yol, kendince stratejik bir yöntem bularak size yaklaşıyor olarak görünüyor. Birincisi şunu söyleyelim. Yaşayamadığınız bir şeylerin olduğunu düşünüyor. Bu ilişkide yarım kalmış, yaşayamadığımız, duygusal olarak baskıladığımız, kendimizi ifade etmekte zorlandığımız için hayallerimiz konusunda da yarım kaldığımızı hissettiğimiz bir şeyler var diyor. Ve zaten bir önceki açılım olması lazım. Oradaki açı değerini aynı şekilde yine alıyorum ben burada. İki tarafında hem kadın hem erkek evlilik noktasının kavuşumunu görüyorum. Ama aynı zamanda sanki burada siz biraz daha çekimsel bir vaziyettesiniz. Kişiyi hissediyor olabilirsiniz. İlişkinin temelinden yana bazı kuşkularınız olabilir, şüpheleriniz olabilir. İlişkideki derinliğin daha fazla olmasını istiyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi de bu konuda sanki biraz sizi şüpheye düşürüyor veya düşürmüş olabilir. Bu yakın tarihlerde yaşanan bir mesele de olabilir bu arada. Çünkü gergin bir enerjiden çıktığınız, zaten hali hazırda bir dolunay sürecini atlattık biliyorsunuz. Yaşadıklarımızı gördüğümüz bir harita aslında aynı zamanda. Belli ki son birkaç gün sizin çok yoğunlaştığınız ve bu kişiyi çok derinden hissettiğiniz ama gerginliklere de açık olduğunuz için sanki biraz kendi içinizde kurduğunuz, aynı zamanda kişinin çatışmalarını hissettiğiniz bir dönem olmuş olabilir. Çünkü sürekli bir çatışma hali var. Özellikle kişi ya karar almak istiyor, alamıyor, ya harekete geçmeye çalışıyor, geçemiyor ama sosyal medyadan belki etkileşiminiz var ya da belki de kavga ettiğiniz sıkıntılı bir süreçtesiniz. Aranızda olmaması gereken konuşmalar, meseleler döndü mesela. Bununla alakalı bir değişim döngüsü istiyor.
Çünkü şöyle söyleyelim, zaten yengeç enerjisinde açılıyorsunuz. Tabii ki bu horarı şu şekilde çalışmaz. Siz yengeç burcusunuz anlamına gelmiyor. Ama güncelde yengeç enerjisinde açılıyor olmanız dolunayın etkisinden daha fazla etki almış olabileceğinizi gösteriyor olabilir. Çünkü yengeç dolunayı gerçekleşti. Ya da bu dönemde aidiyet duygusu, aynı zamanda bir yere gerçekten kendinizi bağlı hissetme isteğiniz, güvende hissetme ihtiyacınız bu dönemde artış göstermiş olabilir. Ama bu daha çok kişiden kaynaklı hissettiğiniz bir ruhsal durum olarak görünüyor. Belli ki bu kişi de aynı enerjide ve konuşup çözmeniz gereken meselelerin olduğuna sonuna kadar inanıyor. Çünkü Merkür enerjisi de bu da baskın bir şekilde geliyor kişinin evinde. Belli ki bu kişi konuşmaktan kaçmaması gerektiğini düşündüğü bir dönemde. Ve önümüzdeki 2 haftalık bir süreç için, çünkü ikili bir vade görünüyor burada. Belli ki bir şeyleri ya konuşacak, çözeceksiniz ya da bu kişi kendisini size bir şekilde ifade etmesi gerektiğini düşünüp size bir mesaj atacak, bir arama gerçekleştirecek. Ama bu diyorum ya, ani bir şekilde olacak. 2 haftalık bir dönem değil, 2 günlük de bir süreç olarak da ele alabiliriz. Çünkü sonuç olarak kişinin enerjisinde bir önce enerji çalışıyor. Yani aslında eylemleri, atakları ikili vade değilsem daha hızlı olabilir olarak görünüyor. Normalde 2 gün diyebiliriz mesela ama yine de biz kolektif baz aldığımız için 2 haftalık bir süreç maksimum diyebilirim. Maksimum diyorum çünkü kişinin enerjisinde bir değişkenlik yok veya sabitlik yok. Daha çok artık eylem, hareket isteği var gibi görünüyor. Fakat bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Ama ne yapacaksa eğer kararlı yapması gerektiğini düşünüyor. Sadece eylemler, atakları diyorum ya, düşünülmemiş bir şekilde olabilir. Ağzından çıkanlar, davranışları biraz daha uzun zamandır düşündüğü, belki de bir anda harekete geçtiği şekilde olacak gibi duruyor. O yüzden çok anlam aramamak, belki hemen kişiye ciddi niyetli ya da işte ciddileştirme, netleştirme amacıyla çok sert bir enerjiyle gitmemek, biraz daha onu anlamaya çalışmak bu dönemde çok önemli olacak. Çünkü onun da anlaşılmaya ihtiyacı var ve yine söylüyorum, bakın bir karar döngüsünde bu kişi. Hayatıyla alakalı olabileceği gibi ilişkinizle ilgili olabilir ve kendisinde bir şeyler değiştirmesi gerekiyor. Bunun farkında ve bir karar alma döngüsü aynı zamanda kişinin kendi hayatında da bir düzen değişikliğini de gösteriyor. Bir anlaşma, bir iş değişimi, bir yer değişimi ya da işte kendisini geliştirmek istediği bir mesele, çevresindeki insanlarla alakalı bir mesele ama bir şeyi bu kişi değiştirmeye çalışıyor ve buna siz şahit olacak olarak görünüyorsunuz. Ama bundaki en temel sebep birincisi kendisini artık güçlü bir yerde ve güçlü bir konumda ve artık sabit hissetmek istemesi. Yani artık değişken enerjilere yer vermek istememesi kendi hayatında. Bir diğer sebep de sanki sizin de tam olarak bunu bekliyor olmanız ondan. Yani şöyle söyleyelim, benden gerçekten netlik bekliyorsun ve ben sana bunu sunmak istiyorum diyor. Ama bu kişi sanki kendisine diretilen şeyleri yapmayı sevmeyen bir insan. Bu yüzden siz ne zaman vazgeçseniz, ne zaman böyle bir kendi haline bıraksanız, süreci akışa bıraksanız, ondan bir şey beklemediğiniz, artık yorulduğunuzu hissetseniz bu kişide daha fazla isteklilik, heveslilik durumu ortaya çıkıyor da olabilir. Ama gelin görün ki bu kişi biraz kapalı kutu. Yani yeri geldiğinde maalesef ketum davranıyor olabilir.
Yeri geldiğinde kendisini tam olarak ifade edemiyor olabilir. Yani siz bu kişiye sanki yaklaşırken de biraz düşüncelisiniz bu süreçte. Acaba ne tepki verecek? Acaba ne yapmalıyım? Nasıl davranmalıyım? Davranışlarınızı sürekli sorguluyor olarak görünüyorsunuz zaten. Çünkü az çok onu çözmüşsünüz bakın. Üzerine gidildiğinde ters tepiyor. Bunu artık biliyor olarak görünüyorsunuz. Evet, normal bir ilişkimiz yok diyor da olabilirsiniz. Yani normalde çevreme baktığımda sağlıklı ilişkinin dinamiği bir şekilde hani konuşarak çözmektir, yeri geldiğinde anlayışla yaklaşmaktır, birbirine güven vermektir. Aynı konuları baştan baştan konuşsalar bile iki insan hani bir şekilde bir şeyler çözebilirler diyorsunuz. Ama burada sanki ipin ucunu siz bıraktığınızda bir şeyler çözülüyor olarak görünüyor. Bu da sizi çok yoruyor ister istemez. Çünkü ben beklerken olmuyor diyor olabilirsiniz. Ben ne zaman istekli olsam, hevesli olsam bir şekilde hevesim kursağımda kalıyor, gözüm boyanıyor ama sonra ilişki yokuş aşağı gidiyor diyor olabilirsiniz. Ama kişinin sanki artık bundan da bir yorgunluğu var. Ve kişiyle ilgili şüphelerinizin olduğu, hayatıyla ilgili şüphelerinizin olduğu da görünüyor. Belki de geçmiş şüpheleri de görüyor olabilirim. Çünkü geçmiş enerjilerle kalıyor. Belki de bu kişiyle alakalı bir kalp kırıklığı, hayal kırıklığı yaşamış olabileceğiniz görünüyor. Belki kişiye güveniniz çok fazla geçmiş dönemde sarsılmış olabilir. O yüzden kişiden sanki çaba, emek ama tam anlamıyla emek görmek istediğiniz bir dönem. Bu yüzden de kişinin attığı her adıma çok böyle olumlu karşılık vermek de istemiyor olabilirsiniz. Belki de ilişkide kolay olmamak için bunu yapıyorsunuz. Çünkü diyorum ya, kişinin huyunu suyunu artık çözmüş olarak görünüyorsunuz. Ve şöyle söyleyelim. Şimdi burada ilişki yaşantınızı evet etkileyen bazı çevre enerjileri var ama buradaki en büyük sebep yine kişinin sanki çevre etkisine açık olması. Çünkü sorumluluk almak konusunda bir takım motivasyon arıyor kendisine. Ve motive olamadığında, kendisini yetersiz hissettiğinde, kendine güvenmediği konular olduğunda veya hani çıkar yol bulamadığında ister istemez çevreden etkilenmeye daha hazır ve açık hale geliyor olarak görünüyor. Yani kişinin enerjisinde eğer şunu hissediyorsanız, acaba başka insanların etkisi mi var ya da onu bana karşı dolduran, ilişkiyle ilgili düşünceleri negatif etkileyen birileri mi var diyor olabilirsiniz. Ama bu konuda benim söyleyebileceğim şey şu: kişi zaten buna kendisi açılıyor, bile isteye açılıyor. Çünkü bir tarafı da özgürlüğüne, bağımsızlığına, bireysel olmaya çekiliyor. Haliyle de sanki kişi kendi hayatında bireysel olabilmek için tutunacak bahaneler aradığında insanların söylemleri, onu çekmesi bir yerlere ister istemez bu kişi için bir bahane gibi geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani kişi enerjisel olarak açık olduğu için etkileyebiliyorlar gibi. Bunu zaten son zamanda danışmanlıklarımda da çok fazla yaşadığım için, duyduğum için söylüyorum. Kişi hazır olduğu için aslında bu enerjileri açık. Yani siz istediğiniz bir şey olduğunda ve o konuda emin olduğunuzda, kendine sonuna kadar güvenen bir yapıda bir duruş sergilediğinizde sizi kimse yolunuzdan caydıramaz, kimse sizi etkileyemez ya da istediğiniz şey uğruna savaşmaktan caymazsanız değil mi başkalarından duyduklarınız için? Ya da bir şekilde o inandığınız şeyi savunursunuz. İşte kişi de kendisini savunamadığı gibi ilişkiyi savunamayacağını da düşünme hali var. Bu yüzden etki altında kalıyor.
Fakat bunların tamamı artık geçmişte kalmış veya kalmak üzere olarak görünüyor. Yani siz artık ilişkide işte şu kişi beni etkiliyor, bu kişi bizim ilişkimizi etkiliyor demektense bunlar yaşandı ama bunlar artık geçmişte kaldı. Çünkü bu kişi artık gerçekten bir şeyleri değiştirmek istiyor diyeceksiniz. Buna inanmaya başlayacak olarak görünüyorsunuz. Zaten kişi yeni bir yapılandırma sürecinde olarak da görünüyor. Satürn enerjisi direkt olarak ilişki haritamızın, yani horary haritamızın daha doğrusu, ilişki için açtığım için ilişki haritası diyorum. Tepe noktasında geldi. Demek ki kişi sorumluluk alamadığı ne varsa kaybetmiş hayatında. Ve ilişkinin temasında sorumluluk arzusu var. Ve evet, çevresindeki insanlar, aile döngüsündeki insanlar aynı zamanda bunlara tekabül ettiği için söylüyorum. Ondan düzenli bir yaşam istiyorlar. Ama bu aynı zamanda kişinin de istediği gibi görünüyor. Ve ilişkinizi temelde etkileyen şey belki kişinin sorumsuzluğu, belki kişinin ben demesi ama biz diyememesi, belki ilişkideki o sorumluluk dengesini maalesef yanıltması. Yani ilişkideki adalet terazisini koruyamadığında bu kişi maalesef ki sizin hakkınıza giriyor ve siz ah edin ya da etmeyin ya da işte hani kişinin kötülüğünü isteyin ya da istemeyin ama bir şekilde bu konularda size bir zarar verdiğinde kişinin kendi hayatındaki özellikle bereket döngüsünde bir problem açığa çıkıyor olarak görünüyor. Bunu da aslında Venüs yani bir enerji gördüğüm için söylüyorum. Bu bir. İkincisi de aynı zamanda bu kişiyi yine Venüs gördüğüm için söylüyorum. Çevresinde evet etkileyen bir kadın olduysa bu da aslında sanki bir tık geçmişte kalacak olarak görünüyor. Zaten kişinin geçmişte bıraktığı iki şey var. Bir, çevre etkisi, aile etkisi varsa anne etkisi, kız kardeş etkisi ya da işte ex partner etkisi, bunlar geride kalıyor. Karşınızdaki kişi kadınsa da muhtemelen ailesinden birinin etkisi, bundan bahsediyorum, veya kız arkadaşları. Ama bunlar geride kalıyor ve kişi bunları geride bırakmak istiyor zaten. Aynı zamanda iki de parasal konularda bir toparlanma. Fakat kişiden bunu duymuş da olabilirsiniz, hissediyor da olabilirsiniz. O da şu: sen varken benim çalışmaya dair daha motivasyonum var. Sen varken ben hayatımla alakalı daha kolay sorumluluk alıyorum. Evet, senin varlığın beni kendi hayatımla ilgili bireysel sorumluluklarım noktasında daha heveslendiriyor, güçlü hissettiriyor. Arkamda olduğunu bilmek bana güç veriyor. Böyle bir enerjisi var bu kişinin. Bu yüzden de sanki ne yalan söyleyeyim size ihtiyacı varmış gibi hissediyor. Ve zaten şunun çok farkında. Kişinin de yöneticisi Oğlak'la beraber Satürn olarak geldiği için söylüyorum. Zaten ilişkide temelde sorumluluk alarak ciddi niyetle büyük büyük adımlarla size geldiği takdirde ilişkiniz bereketlenecek zaten. Fakat kişi bir türlü bu adımları atamadığı için belki de siz artık ilişkiden ya vazgeçtiniz ya artık yorulduğunuzu hissettiriyorsunuz ve kişi o duygusal kararlılık, kararsızlık halinden çıkması gerektiğini düşünüyor olarak görünüyor. Bu arada birazcık rahatsızım. Zaten video soran arkadaşlarımıza da bu şekilde açıklama yaptım. 2-3 gündür aşırı bir tansiyon problemim var. Niye bilmiyorum. Sürekli ilaçlarla ayakta duruyorum. Yani Ara ara evet tansiyon problemim oluyor, yatak döşek yatıyorum ama bu sefer biraz uzun sürdü. Yani yoğun bir baş ağrısı da oluyor. İnşallah bir an önce toparlarım ama kendimi toparlayamamışken de hani böyle bir kendimi bir iyi hissediyorum deyip videoya başladım ama çok iyi de sayılmam. O yüzden bakıyorum ama yorumlamakta zorluk çekiyorum. O yüzden zaten videoların öncesinde normalde analiz yapıyorum. Video öncesi hazırlık amacıyla ondan sonra videoya başlıyorum. Ama bazen zorlanabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Zaten kesik kesik olabilir videomuz. Muhtemelen editleyeceğim diye düşünüyorum. Çünkü kelimeleri toplamakta zorluk çekiyorum. O yüzden muhtemelen dilimin sürçtüğü, yanlış söylediğim yerleri muhtemelen keserim diye düşünüyorum. Şimdi gece saatlerini yine çok fazla veriyor. Ama bu gece saatlerinde bir hareketlilik olacak değil de bir şey fark edecek görebilir ya da görebileceksiniz. Gece saatleri bakın. Acaba rüya mı göreceksiniz? Bilmiyorum ki. Çok fazla gece teması var burada. Üzerinizde böyle bir ağırlık hissedebilirsiniz. Özellikle böyle hani uyuyacaksınız ama tam o saatlerde gibi duruyor. Ya da böyle bir hüzün çekme hali daha çok bu kişinin enerjisini hissetmenizden kaynaklanacak. Bireysel olarak kendinizi kötü hissettiğiniz için değil veya hayatınızda çok olumsuz bir şey olduğu için değil de sizi sanki biraz telepatik olarak bu kişi düşürecek olarak görünüyor enerjisel bağlamda. Bu yüzden sıkıntılı bir uyku hali, uyku düzeninde bozukluk olabilir, yeme düzeninizde bozukluk olabilir. Yani birazcık bu dönemde hayat akışınız aksayabilir gibi görünüyor. Sanki sevilmeye çok ihtiyaç duyacaksınız bu dönemde bu arada. Yani iki tarafta da var aslında bu, sadece sizde değil. Sadece sevilmek istiyorum, sevildiğimi hissetmek istiyorum, güvende hissetmek istiyorum modunda olacaksınız. Ve kişinin size bunu bu dönemde tam anlamıyla sunamıyor olması, daha çok kendi dertleriyle, kendi ruh haliyle meşgul olması ama uzaktan uzaktan belki takipte kalması, belki ilişkiyi yönetemese bile hani ya da ilişkiniz devam ediyor olsa bile ilişkinizdeki bir takım pürüzler ve belli noktalarda sanki mecburen akışa bırakmak istediğinizi hissetmeniz ya da böyle olması gerektiğini düşünüyor olduğunu bilmeniz sizi biraz yoracak. Ya neden böyle olmak zorunda ki? Neden bunları yaşamak zorundayız ki? Neden beklemek zorundayız? Niye bir şeyler için daha hızlı hareket edemiyoruz? Diyecek olabilirsiniz. Çünkü yine söylüyorum, bakın çevrenizi çok gözlemlediğiniz bir süreç. Ve şu durumdasınız. Yani diğer ilişkiler bir şekilde devam edebiliyor. Diğer ilişkilerde ciddi başlıyor. Çok geçmeden, belki seneler dolmadan istedikleri o nihai sona ulaşıyorlar veya istedikleri kararları alıyorlar. Yani bende mi sorun var? Karşımdaki kişi benim için doğru kişi değil. Neden hani benim nasibimde mi acaba ciddi ilişki yaşamak yok falan da diye olabilirsiniz. Yani kuruyorsunuz da kuruyorsunuz kafanızda sanki bu dönemde.
Ama bunlara hiç gerek yok gibi görünüyor. Çünkü bu hissettiğiniz şey aslında kişinin gerçekten yorgunluğu, kafasında bir şeyler kurması halinden kaynaklı size geçen bir enerji. Sizin nasibiniz tabii ki bireysel olarak doğum haritanıza bakmak gerekiyor. Biraz da kadersel süreçleri yorumlamak gerekiyor. Transite bakmak gerekiyor. Ama kolektif olarak bakıldığında şu dönemin ben geçici olduğunu görüyorum. Ve size belli şansların da verileceğini görüyorum. Tek problem şu, bu ilişkiyle ilgili de şans dönemleri varmış. Ama kişi belki bunları ya değerlendiremiyor ya yeri geldiğinde maalesef o şansı tam olarak yakalayamıyor. Siz belki de bu ilişkiye çok şans verdiniz, o değerlendiremedi. Bunu da görüyor olabiliriz. Fakat genel olarak sizin hayatınızda bir şeylerin değişebileceği ve bunun sanki rüyalarınız aracılığıyla size sunulacağı da görünüyor. 8. ev teması zaten çok baskın olarak görünüyor şu anda sizin enerjinizde. Belli ki burada artık bir kaçıştan ziyade bir yüzleşme durumu da olacak. Çünkü artık hep derinlerde tuttuğunuz, sakladığınız ama aynı zamanda bir gün konuşuruz, bir gün yüzleşiriz dediğiniz meseleler önünüze gelecek olarak görünüyor. Ama 8. ev ve yengeçle açılması haritanın şunu bize aslında söylüyor. Bu dönemde ne rüyası görüyorsanız, ne hissediyorsanız yaşayacaksınız. Çünkü yengeç dolunayındaydık. Çok önemli rüyalar görülüyor ve görülmeye devam ediyor. 15 günlük süreç bizim için çok önemli. Dolunaydan bir hafta öncesinde kapsıyor zaten bu dönem. Bir de 8. ev temasını yoğun veriyor. 8. ev bilirsiniz ki akrep evidir. O yüzden belli ki siz bu dönemde hissettiklerinizi yaşayacaksınız. Duyduklarınızı, gördüklerinizi az çok bir kenara bırakın. Çünkü size gösteriliş yapılan, işte bilinçli olarak size gösterilmeye çalışan bir şeyler de olabilir. Kalbinizden geçenlere odaklanın, rüyalarınıza odaklanın. Çünkü bir bir önünüze düşecek olarak görünüyor. Ne görüyorsanız bakın, birçoğu ya insanların içinden geçen düşünceler, hisler, ya arkanızdan dönen dolaplar ya da yaşayacağınız şeyler. Ama bir şeyler size bu dönemde baya baya rüyalarınızla akıyor olarak görünüyor. Rüyalarınızı hatırlamıyor da olabilirsiniz. Ama bir şeyler size bu dönemde akacak olarak görünüyor. O yüzden işte sosyal medya şu bu, hani bu tarz durumlara takılı kalmayın. Gördüklerinize, duyduklarınıza takılı kalmayın. Çünkü sanki bir şeyler daha farklı da gizemliymiş, gizli saklıymış ve açığa çıkacakmış gibi görünüyor. Bu kişiyle ilgili de böyle. Hayatında belki görüşmüyorsanız sandığınız gibi bir şeyler olmadığını da görecek, şahit olacak olarak görünüyorsunuz. Ama tabii ki ilişkinin durumuna göre değişiyor bu durum. Yani ben burada evet gizli saklı bir şeyleri göreceksiniz, tecrübe edeceksiniz diyorum ama bazılarımız olumlu yaşar, bazılarımız olumsuz yaşar bunu. Çünkü sizin hayrınıza olacak bir şeylerin olacağı, sizin hayrınıza olacak şekilde bir şeylerin size gösterileceği görünüyor. Ama burada tabii ki sürecinizde ne olacağını bireysel olarak tamamen netlikle göremiyoruz burada. Çünkü sonuç olarak kaç bin kişiye bakım yapıyoruz burada.
Ama belli ki burada çözümlenecek bir şeyler var. Ve bu konudan şüpheleniyordum, bu konuda şöyle düşünüyordum diyeceğinizi ve gerçekleri öğreneceğinizi söyleyebilirim. Ve kişinin sanki aynı zamanda kendi hayatında bırakması gereken bir takım meseleleri de var. Birileriyle bağlantısını koparıyor olabilir. Bazı arkadaşlıklarına mesafe koymaya çalışıyor olabilir. Bir yerden bir yere gitmeyi düşünüyor olabilir. Çünkü bir yolculuk temasında görüyorum aslında burada. Şanslı olacağı bir yolculuk teması olarak görünüyor ilginç bir şekilde. Yani işte belki sizin yanınıza gelmesi. Belki de hani gittiği yerde düşünüp düşünüp bunun ilişkiyle ilgili aslında gelecekte güzel sonuçlar doğuracağı bir düşünce hali olabileceğini de görüyor olabiliriz. Çünkü belki uzaklaşıp kafa dinleme enerjisinde olabilir bu kişi. Veya diyorum ya zaten planladığı bir yolculuk vardır. Ama sanki oraya gidip gelmesi ve ilişkinizde artık bir şeyleri daha çözüme ulaştırma çabasına girmeyi artık hedeflemeye başlaması veya sizinle yan yana gelmek için bir çabalaması ya da siz bir yere gidecekseniz de bu yolculuğun aslında kendi içinde bu kişi tarafından sürekli düşünüleceği ve inşallah şöyle olur, umarım böyle olur, umarım gittiği yerde o da beni düşünüyordur gibi sürekli sizden haber alma çabasında olabileceği görünüyor. Çünkü bir yolculuk var, kişinin düşüneceği, sürekli sorgulayacağı ya da yapabileceği gibi duruyor. Yani ilişkinizde tabii ki şunu da söyleyeyim. Şimdi bazen taraflar değişebiliyor. Şimdi kolektif bakım olması dolayısıyla herkes aynı yönde olmayabiliyor. Atıyorum eril dişil açılımlarında da bu böyledir. Bazılarımız erilse bile dişile odaklanabiliyor. Ona uyumlanabiliyor. Burada da böyle. Benim anlattığım o enerjiye uyumlanmayıp karşı tarafa uyumlanıyor olabilirsiniz. Bu da aslında kolektifin çoğunluğuna bağlı olması dolayısıyla haritalar böyle açılıyor çünkü. Haliyle çoğunlukta bunları yaşayan insanlar olduğunda harita böyle açılır ve ben bunu böyle yorumlamak zorundayım. Şimdi bana bir arkadaşımız demiş ki çünkü sen karşı tarafı yorumluyorsun. Hayır, şimdi o kadar insan uyumlanıyor. O kadar insan bu yorumu bir şekilde alıyor, kabul ediyor. Çünkü ben birinci evden anlatıyorum. Birinci ev biz demek. Karşı tarafa bakarken diğer tarafa bakıyorum. Belli ki sen benim anlattığım kolektife uyumlanamıyorsun. Diğer tarafa uyumlanıyorsun. O zaman onu izle. Yani bu çok nadirdir ama olma ihtimali var çünkü herkes aynı enerjide değil. Çoğunluk neyse kolektif harita ona göre açılır. Kolektif bakımların hepsi bu şekilde çalışır. Ama hep aynı tarafta olmak zorunda değilsiniz. Uyumlanamamanız normal. Şimdi şöyle söyleyelim, aynı zamanda yaşanılan bir hayal kırıklığıyla alakalı bir yardım isteği. Bu kişi sanki birilerinden bir yardım isteyecek. Acaba şimdi herkes için geçerli olmamakla beraber ortak bir çevreniz varsa çevreyi kullanabilir.
Ya da işte bir bahaneyle size gelip sizden yardım bekleyebilir. Ya da birbirinizle hani aranızda bir yardımlaşma meselesi varsa bunu da görüyor olabilirim. Ama sanki bu hayal kırıklığını çözecek bir yardımlaşma var burada. Ya ikiniz arasında ya da ilişkiniz için birilerinden yana bir yardımlaşma. Belki araya birilerini sokma, birileri aracılığıyla haber alma. Belki sizin haberiniz bile yok ama birilerinden sizi duyuyor. Belki şu bile olabilir. Birilerine sizi anlatıyor, anlatıyor. Onların hesaplarında belki aranızda engelleşme var vesaire. Onların hesaplarından size bakıyor ve onlardan bilgi almaya çalışıyor ya da onlarla konuşup akıl alıyor gibi, bu da mümkün. Ama gelin görün ki yine kişi kendi bildiğini okuyan bir enerjide. Ama sanki ilişkiniz eğer bitmiş diye varsaydığınız bir ilişki ise bitirebilecek, tamamen resti çekebilecek veya bağları tamamen koparabilecek olan taraf sizsiniz gibi görünüyor. Çünkü bu kişiye baktığımda evet belki sağlıksız bir ilişki formu bile yaşıyoruz diyor olabilirsiniz. Ama kişi bırakmak istemiyor. Fakat bunu sanki tam anlamıyla size gösteremiyor. Daha çok kaybetme korkusunu, duygusal kaygılarını kendi içinde yaşayan bir karakteri var olarak görünüyor. Ama göndermek istemiyor. Fakat burada bir bağımlılık çalışıyor. Orada kal, benden gitme. Yani orada olduğunu bileyim. Böyle bir düşünce var kişide. Daha doğrusu bu bir ihtiyaç gibi görünüyor açıkçası. Biraz keyfine düşkün davranıyor olabilir. Bazen umursamaz tavırlar çiziyor olabilir. Ama sanki bu da onun kendisini koruma şekli gibi görünüyor. Yani siz bu kişinin canı yandığında, üzüldüğünde veya bir şeylerle mücadele etmesi gerektiğinde, yargılandığında çoğunlukla umursamaz davranıp güçlü durmak için, belki güçlü görünmek için ben hayatıma bakıyorum tarzında bir profil çizdiğine şahit olmuş olabilirsiniz. Size bu davranışı yaptığında kalbiniz kırılıyor olabilir. Fakat benim burada gördüğüm yine de size bu tarz koruma içgüdüsüyle tamamen kendisini korumak için böyle davranışlar çizebildiği. Tabii ki bunların yanlış olduğunu o da farkında. Çünkü ilişkiye bir şey katmıyor. O biliyor bunu. Fakat burada bir inatlaşma da çalışıyor anladığım kadarıyla. Sanki burada iki taraf birbirinden bir haber, bir mesaj, bir adım, bir geri hamle bekliyor aynı zamanda. Fakat gelin görün ki siz bu kişiye adım attığınızda eliniz hep boş kalmış olabilir veya ben elimden geleni de yapsam, konuşmaya da çalışsam beni anlamamakta ısrarcı oldu. Hep beni yargıladı diyor olabilirsiniz. Artık bir eyleme geçmek istemiyor olabilirsiniz. İlişkiniz ne durumda olursa olsun zaten bu böyle. İlişkiniz devam bile ediyor olsa şu düşüncedesiniz. Artık ben mücadele etmeyeceğim. Ben buradayım ama onu gözlemlemek istiyorum. Yani ilişkiniz devam ediyorsa muhtemelen bu durumdasınız gibi görünüyor. Ve şunu söyleyeyim şimdi, çok sıkı bir dereceyle aslında bu geldiği için söylüyorum. Yaşanacak olan çok ani bir etkileşim, iletişim, haberleşme durumu var. Valentin'le geliyor. Güzel bir enerjiyle geldi aslında. Kişi Satürn olarak geldi, siz Ay olarak geldiniz ve Valentin'le kavuşumdasınız. Aslında bu ne demek? Duygusal anlamda sevineceğiniz, duygusal olarak belki de içinize işleyecek bir şey görme, duyma ihtimaliniz. Şimdi 150'likle çalışıyor olması direkt olarak bir şeylerin Çözümüne ulaşacağı anlamına gelmiyor veya dediğim gibi çok sağlıklı, sağlam, derin derin hamleler olacağı anlamına gelmiyor. Ani, fevri, belki bir paylaşım, bir şey ama gece saatleri özellikle yoğun bir şey olacak ve sevildiğinizi hissedeceksiniz. Bakın Valentin çünkü aşk anlamında gerçekten güzellikleri anlatır bize. Romantikliği de anlatabilir. Bir gündeminiz olabilir, aranızda konuşacak olabilirsiniz duygusal mevzularla ilgili ya da bir şey paylaşılacak ve diyeceksiniz ki tamam, yani bana yazılmış bir şey, başkasına değil. Böyle bir şey de olabilir aranızda. Eğer görüşmeleriniz, konuşmalarınız devam ediyorsa zaten bu dönemde böyle bir iletişiminiz sürekli değil, kopuk ama var olacak. Yani bir orada bir değil, bir var bir yok ama bir şekilde sanki bağınızı koparmak istemediğini fark edecek olarak görünüyorsunuz. Yani o orada olmaya devam etmek istiyor, hayatında kalmak istiyor ya ikna olacaksınız gibi görünüyor. Bunun akabinde de sanki biraz stratejik davranacaksınız. Yani kaybetmekten korktuğunu, sizi düşündüğünü hissedebilirsiniz ve bunu kendi lehinize çevirmek isteyebilirsiniz. Akıllıca davranacağınızı görüyorum. Çok duygusal paylaşımlarda bulunmayacağınızı görüyorum. Ama bir kez bir duygusal olarak konuşma, bir netleşme durumu düşünülecek iki taraf için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Kişinin sanki kendi hayatındaki bir çabasını da göreceksiniz. Ve sizinle konuşmak istediği şeyler de var. Sadece onun yanında olmak sizi çok yoruyor olabilir. Diyorum ya, sanki attığı adımları küçümseyebilirsiniz belki. Güzel bir haberin, güzel bir şeyin olacağını görüyorum ama sanki siz orada değilsiniz veya kendi dengenizi korumak için çaba göstereceksiniz. Yani aman benim dengem bozulmasın, aman bir anda yelkenler suya inmesin, aman çok duygusallaşmayayım, çok çabuk yara alabilecek bir enerjiye geçiyorum sonra diyorsunuz. Bu yüzden kendinizi korumayı ihmal etmeyeceksiniz. Çok duygusal paylaşımlara girmeyeceksiniz gibi görünüyor. Ama genel olarak bakıldığında belli ki ilişkinizle ilgili bir değişim döngüsü, bu kişinin sanki net bir konuşma, bir eyleme geçme isteğini hissedeceğiniz bir süreç. Çevresiyle sizin hakkınızda konuştuğunu ya hissedeceğiniz ya göreceğiniz ya arkadaşlarından, çevresinden size bakan, sizi stalklayan insanları fark edeceğiniz de görünüyor. Yine söylediğim gibi rüyalara çok dikkat edin. Yine bir sonraki videoya kadar yine baz alalım. İkili bir vade dedik ama hani bir sonraki açılıma kadar yine önemli gelişimlerin olabileceğini söyleyeyim ben size. Ondan sonra zaten sürece tekrar bakacağız, yorumlayacağız sonrası için olabilecek gelişmeleri. Ama şu an için belli ki sizin denge ihtiyacınız daha ön planda. O yüzden önce ilişki değil, önce denge diyorsunuz. Siz dengenizi korumaya çalıştıkça bu kişi sizden denge arayışı içerisinde size daha fazla ihtiyaç duyarak gelmek istiyor. Tabii ki burada bu dengeyi bozduğunuzda da bu süreçte kişi yine böyle bir emin miyim, yapabilir miyim sorgusuna geçebilir. O yüzden yine dengenizi korumanız zaten daha sağlıklı gibi görünüyor en azından bir sonraki videoya kadar. Bu şekilde görünüyor. Hakkımızda en hayırlısı olsun inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.